Artroz e, kireçlenme hastalığı halk arasındaki deyimiyle e, zaman içerisinde vücudun aşınmasına bağlı bir problemdir. İki sebeple olur genelde. Bir primer sebepler, e, bir de sekonder sebepler, başka hastalığa bağlı oluşan sebepler. Örneğin hastada kanser, tümör, e, romatizmal hastalıklar varsa bunlardaki problemlere bağlı e, artroz hastalığı, kireçlenme hastalığı olur. Bunlara sekonder sebepler, başka hastalığa bağlı sebepler deniyor. Ama genelde bizim daha sık gördüğümüz e, primer sebepler dediğimiz yaşla, zamanla olan aşınma, aşınmaya bağlı problemlerdir. E, bütün eklemlerimiz sürtünen eklemler. Genelde iki yüzeyleri var. Birbirine karşı sürtündükleri için aşınırlar. Bel eklemimiz, diz eklemimiz, kalça eklemimiz, omuz eklemimiz, el bileği eklemimiz, bütün parmak eklemlerimiz dahil hepsinde zaman içerisinde artroz yani kireçlenme gelişecektir. Çok aşırı kullanıyorsak, ağır bir işte çalışıyorsak artacaktır. Doğru beslenmiyorsak, vücudumuzun destek dokusunu besleyen D vitamini, C vitamini, kalsiyum, et gibi yiyecekleri az tüketiyorsak aşınma daha hızlı olacaktır ve buna bağlı da problemler daha erken oluşacaktır. Sekonder sebepler ayrı bir konu. Hastalığı düzeltmeden, yani hastalığa, başka bir hastalığa bağlı oluşan kireçlenmelerde o sebep olan hastalığı ortadan kaldırmadıkça bu iş düzelmez. O nedenle o ayrı bir konu. Ama bizim yaşla oluşan kireçlenmeleri önleyebilme şansımız, geciktirme şansımız var. Tamamıyla ortadan kaldıramayız. Aynı bunlar kronik bir problemdir. Diyabet gibi, e, hipertansiyon gibi oluşan e, ömür boyu da devam eden problemlerdir. Genellikle kireçlenme dediğimiz olay ilk otuz yıl, kırk yıl ortaya çıkmaz. Bütün şikayetler genelde kırktan kırk beşten sonra, elliden sonra başlar ve gittikçe de artar. Eğer doğru yaş-, besleniyorsak, doğru hareketler yapıyorsak, e, kilomuz düzen doğruysa, normal sınırlardaysa bu daha yavaş olacak demektir. Aksi halde daha da hızlanacaktır. E, kireçlenme hastalığının e, artmış dönemlerinde, ileri derecesinde e, artık eklem çalışmıyorsa, hareketi e, yapamıyorsak, yürümekte kalça hareketlerini kısıtladığı, omuz hareketlerimiz ileri derece kısıtlandıysa temizlik ameliyatları gibi e, veya fizik tedavi gibi seçeneklerle e, bunu gidermek, yavaşlatmak mümkün. Kaplıca kürleri yarar sağlar. Yazın güneşlenme, güneş altında güneşlenme e, eklem sağlığı açısından önemlidir. Özellikle dik gelen güneşte on beş dakika güneşlenme ve bunu bir iki ay gibi yapma eklem sağlığı açısından önemli ve eklemlerin korunmasını sağlar. Kemik direncini e, yüksek tutmak lazım. Yine e, primer e, kireçlenme sebeplerinden bir tanesi de kemik erimesidir. Kemik direnci az olursa e, eklem yerleri, sürtünen yerlerde kolay aşınır. Bu aynı sert ağaç, yumuşak ağaçtan oluşan mobilya cinsi gibi. Yani sert ağaçtan oluşan mobilya geç eskir, yumuşak e, ağaçtan yapılmış mobilyalar erken, e, kapılar erken bozulurlar. İnsanda da böyledir. Eğer kemik direnciniz yüksekse aşınma yavaş olacağı için e, bozulma da yavaş olacaktır. O nedenle beslenme, kemik direncini artırmak da kireçlenmeyi azaltır.
E, ileri yaş grubunda eğer eklem yerleri tamamıyla bozulduysa yüzey kaplama protezleri gibi veya temizlik ameliyatı gibi, ameliyatı gibi ameliyatlarla önlenebilir. E, vitamin desteği almak gerekebilir. İleri yaş grubunda kalsiyumdan, D vitamininden, C vitamininden e, zenginleştirilmiş vitaminler alınabilir. Glukozaminlerin yararlı olduğu söylenebilir ama bir kanıtlanmış bir yararı gösterilememiştir. E, kanıtlanmış bir yararı yoktur. E, kuşburnunun, C vitamininin yararı kanıtlanmıştır. Proteinin, özellikle yumurtanın yararı kanıtlanmıştır. E, bunları diyetlerimizde bolca bulundurmak gerekir. Kilo kontrolü önemlidir. Bu nedenle beslenmemizi buna göre düzenlemeliyiz. Kilo almamaya, kilo almamaya çalışmalıyız.